Merhaba arkadaşlar, ben çavushow, yine farklı bir video ile de karşınızdayım. Bugün bildiğiniz üzere otuz yedinci güncellemeyi ele alacağız. Tabi başlıktan da belli olduğu üzere eğer konuşabilirsem otuz yedinci güncellemeyi ele alacağız. otuz yedinci güncellemede bizlere neler geldi? otuz yedinci güncelleme bizlere neler getirdi, neler götürdü hep beraber bir inceleyeceğiz. Ee, bu e, hani diyeceksiniz güncelleme bayağıdır geleli, hani şimdiye kadar ne yapıyordun diye iyice e, şey yapmak için, öğrenmek için daha doğrusu, ben de tam bilmiyordum çünkü şu ittifak akınları olayını iyice öğrendim. Ee, sizlere elimden geldiğince de aktarmaya çalışacağım. Şimdi en başta nereden başlayayım? Ee, tabii güncelleme olmazsa olmazlarından bir şan yolumuz var arkadaşlar. Şimdi şan yoluna gidip bakalım. İşte savaş yolu, günlük savaş kazan. Hani diyor ya e, saat gece üçten e, başlıyor hani Türkiye saati için. üç tane vuruyoruz. Sonra diğer büyük saldırılar geliyor. Bu üç taneyi vurduğunuz zaman bu geçerli arkadaşlar. Bu üç taneyi vuruyorsunuz, bu artıyor. Eğer diğerlerinde artmazsa anlayın ki o üç tane de sadece artıyordur. Bilmem anlatabildim. Yani üç taneyi vurduğunuz zaman artıyor yani, haberiniz olsun. Ee, sonra e, tabii bu on üç tane falan diyor. yirmi tane kazan diyor. yirmi tane böyle bunu yapacağız. Sonra baskın anahtarı topla. Bu da muhtemelen bir e, inşallah fazla değildir yani ellidir diye tahmin ediyorum. İşte baskın anahtarı toplayacağız. Hani e, kamp keseceğiz. Kamplardan anahtar veriyor ya, onunla işte kaynak toplayacağız. Oradan geliyor. Ki bir de bu hani yeni akın şeyi çıktı şimdi, zımbırtısı. İttifaklarla akın açıyoruz. Bir de oradan gelir bayağı. Ama en son gel gelelim itemimize. Bu item için değer mi? Bence değmez. Kuşatma saldırıda sağlık yüz yirmi beş veriyormuş. Kuşatma içinde bunu kimse yapmaz ki kuşatmada yani yine bunlardan da iyi itemler var. İyi olmasa bile kuşatma içinde itemimiz var. Hani ama hem de birinci gel diyor. Yani birinci bilmiyorum. Muhtemelen yedi ya da dokuz tane birinci gel diyecektir. Kimse bu item için bu etkinliklerde birinci olmaz. Şan yolu böylelikle pas geçelim. Yani e, fiyasko şan yolu oldu. Sonra neler geldi? Hemen işte krallığımızın görünümü değişti. İttifaka tıkladığımız zaman e, şurada büyük bir ittifakımızın kısaltması geliyor. Ondan önce böyle değildi. Yeni görsel efektler falan eklenmiş. Yani şu genel ittifak görünümü değişmiş arkadaşlar. Zaten siz de farkına varmışsınızdır. Ee, sonra en önemlisilerden başlayalım. E, hatta onu geçmeden önce şu krallığa bastığımız zaman, yani kalenin üzerine, burada işte kraliyet çekilişi falan, gezgin kahraman, işte akademi, bütün işte e, şey içi, şehir içi ve şehir dışı ürünlerine buradan ulaşabilirsiniz. Hani direkt hemen kısa yol yapmışlar. Hemen incecik, hiç aramadan direkt buradan ulaşmamızı sağlıyor. Tabii ne gibi bir yararı var? Daha az sürede daha çabuk ulaşmamız için E, gerekli mi? Yani boşuna yer kaplıyor hani güncellenmeden dolayı ama yine de bir eklenti yapmışlar. Yine de buradan teşekkür edelim. Sonra en önemlisi tabii ki kamplarımız. Şimdi e, tabii hemen on levele vuramıyoruz. İlk önce sekizi açacağız. sekizden sonra dokuzu, dokuzdan sonra da onu. sekizi açmak için e, yanlış hatırlamıyorsam e, bir küsür milyon X P puanı istiyordu. iki, sekiz açmak için. Sonra dokuzu açmak için puan isteyecek. dokuza da iki milyon dört yüze yakın bir puan istiyor. Sonra da on için puan isteyecek. on için de e, dört milyon üç yüz yirmi K mı? O da öyle dört yüze yakın bir puan istiyordu. E, tabi burada en önemlisi, en zoru sekizi açmak. E, sekizden sonra dokuzu açmak zor. Ama onu aşmak zor değil aslında. Çünkü dokuz bayağı bir X P puanı veriyor. Hemen dolduruyor ve krallıkta da fazla dokuzu açan kişi olmadığı için hemencik dolduruyorsunuz. Yani bir güncellemede iyi vurursanız minimum bir milyon X P kazanırsınız. E, maksimum beş güncellemede, en fazla beş güncellemede on leveli hemen açarsınız. Yani kamp güncellemesinde. dokuz level e, dokuz bin X P veriyordu. sekiz level altı bin yedi yüz elli mi altı bin dört yüz elli X P veriyor. E, yediyi hatırlamıyorum. Tabi onu henüz göremediğim için onu da bilmiyorum kaç veriyor ki ona zaten gerek yok. Hepsi açılmış durumda oluyor zaten ona vurmamız için. E, bir de şuna açıklık getireyim. Yani her krallıkta şu an bir on level görmüş değiliz. Bizim krallıkta buna dahil. E, dokuz level iki bin beş yüz altın veriyor. sekiz level bin beş yüz altın veriyor. Tabi bu sekiz leveli beşin yerine koyun. dokuz levelde altının yerine koyun. Altın az, e, çoğalmış yani. Hani orada e, üç bin beş yüz, iki bin beş yüz falan yapmışlar demeyin. Orada bir altın çoğalmış. Sonuçta beşe vurduğumuz zaman x iki iki yüz altın geliyordu. Şimdi bin beş yüz altın gelecek. E, buradan e, altınların yükseldiğini anlayabiliriz. Tabi burada onların da ne kadar güncellenme sayısı önemli. Ama muhtemelen ben dokuz çok görüyorum. sekiz de öyle. Ya da hemen hemen bütün krallık aşmadığı için öyle de görünüyor olabilir ama her türlü altından yana kamplardan e, kâra girdiğimizi, e, girdiğimizden şüpheniz olmasın arkadaşlar. E, on levelde de e, şimdi şu onur listesinden önce şuraya girin. Bakın ittifakınızda kaç kişi mesela sekiz level aşmış. Bizde altmış iki kişi, bayağı bir az. Bence bunun bir sınırı var. E, şunu nerede? Heh. Şunu mesela tam üç yüz elli yapınca herkes üç yüz elli dolunca üç yüz elli kişi sekiz level açınca belki onlar güncellenebilir. Çünkü hiçbir krallıkta şu an on yok. Yani olanlar var, böyle S S'ler falan atıyorlar. dört K altın çıkıyor falan filan da. Ama net bir somut kişi evet ben gördüm falan demedi. Hep S S'ler, hep soyut bir, e, belgelerle geliyorlar arkadaşlar. Kesin bir bilgi yok. Ama muhtemelen dört K ya da üç bin beş yüz K, e, altın olacaktır içinde.
Dediğim gibi ya o üç yüz elli olunca ya da hani şu ana kadar on leveli açan kişi sayısı e, bir elin e, parmağına geçmez. Belki onların da bir sayısı vardır. Mesela e, yirmi kişi geçecektir. Ondan sonra on level çıkacaktır. Minimum yirmi kişi istiyor yani oyun. Ve öyle de olabilir. E, bu tabii ki krallıkların kamp vurma e, sayısına göre e, değişecektir. Mesela bir krallıkta daha çok kişi kamp vuruyor ve onu aşmışsa belki o krallığa daha da önceden e, barbar şey kamp gelebilir. Hani benim tezim bu yönde. Ben, bu sadece benim fikrim. Hani kesin yüzde yüz bir şey yok. Ama muhtemelen bu böyledir arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere söyleyeyim. Sonra <clears throat> ve bu bir de akın, hani bu şeylerimiz var. Bu itemlerimiz var. İtemlerimizi ben size direkt göstereyim. Şu meşhur yüzüklerimiz, eski e, paralı yüzükleri sadece yüz kırk beş sağlık verenleri hemen buradan diskalifiye eden yüzükler bunlar arkadaşlar. Kamplara verdiler. E, bu yüzükler böyle işte yetmiş dokuz saldırı sağlık ve ordu saldırısı elli üç. Bayağı güzel bir yüzük e, süvari için. İşte bu e, zırh, bu da yıldızlı hali. E, tuzak inşa etme hızı hariç diğer hepsinde korunan kaynaklarda savunma etkisi ve dayanıklılıkta yeniden tuzak kurma hızında en iyisi bu. Sadece şu tuzak inşa etme hızı daha iyisi var. Sadece bu. E, sonra e, şey var. Eldivenimiz var. Eldiven e, diğer eski eldiven bundan daha iyi. Ama sadece bunun sağlık ve karşılaşmaları var. E, kamp keserken hızlı hızlı hani süvari ile bu onun için kullanılabilir. Bir de taş eklerseniz daha iyi olur. E, sonra bir de bu var. E, bu ordu yükü için en iyisi. Yani şu an en azından bendeki en iyisi. Şu an ben mesela ne kullanıyorum? Ordu yükü doksan beş kullanıyordum eskiden. Bu yüz on beş. Tabii bunun sefer hızı diğer eski kullandığıma göre biraz daha düşük kalıyor arkadaşlar. Ama tabii ordu yükü fazla olduğu için muhtemelen ordu yüküyle vururken bu itemi kullanılacaktır. Herkes bunu kullanır yani muhtemelen. Ee, bu da böyleydi. Yani bu hepsi yıldızlı hali. Hepsi sizin için yaptım. Yıldız yaptım ve e, olmayanlar varsa direkt yıldızlı halinden bakmanız için. Sonra şeyi gösterdik. En önemlisine sıra geldi. Şu meşhur akın aşma şeyleri. Şimdi birinden örnek vereyim. Şundan mesela. Şimdi bunlar dün geldi. Tamam mı? Ee, hem herkes akın açtı. Herkesin üç tane akın açma şeyi var. Ya da üç tane ittifaka, e, akına katılma şeyi var. Eğer ittifaka akına katılırsanız üç ikiye oluyor. Hani ben üç tane akın açayım, ayrıyeten de ittifaka akınlarına katılayım, öyle bir şey yok. Toplam üç. Ya akın açacaksınız ya da ittifak akınlarına katılacaksınız. üç hakkınızı öyle dolduracaksınız. Ama onları doldurmaya dikkat edin. üç hakkınızda yirmi dört saatte kesin kullanın. Neden?
Ee, şimdi bu on beş saat yirmi altı dakika sonra buna tekrar akın açılacak. İşte ben açarım ya da bir başkası fark etmez. Akın açıldıktan sonra şuradaki bakın benim tekli puanım. Eğer ben bu akına katılırsam şu on altı muhtemelen, e, kaç? yirmi olacaktır. Çünkü bir akın, e, muhtemelen tekli etkinlik için, tekli, e, şey için, puan için dört puan veriyor. E, ittifakı tam hesaplayamadım. Çünkü çok kişi akın açtığı için onu tam hesaplayamadım. Ama tekli için dört puan veriyor. Yani ben öyle baktım yani. Muhtemelen sizde de öyledir. <clears throat> dört veriyor. Eğer akına katılırsanız bu yirmi olur. Akına katılmazsanız on altıda kalır. Ve bunu her zaman yükseltmeye çalışın ki şuradaki bak temalı tekli ilerleme diyor ya. Onları her arttıkça böyle böyle puan alacaksınız ve bu sağdaki ödülleri alacaksınız arkadaşlar. Şu sağdakileri. İşte etkinleştire tıkladığınız zaman da bir paket var. Ona hiç girmeyeceğim. Ona gerek yok. Boşuna para harcamayın. Tabi daha da üstün ödüller alabilirsiniz ama gerek yok. on altı puan var. İşte yarın da bir dört, hani üç tane daha akına girsem bir on iki puan da oradan gelir. Bayağı bir puanımız olur. Öyle öyle işte üç bin altı yüz kırk beş puana kadar ulaştıktan sonra bu puanı, işte şu ödülü alacağım. Ee, tabii bu üç bin altı yüz kırk beşe nasıl ulaşacağız falan diyorsanız mesela burada bu muhtemelen böyle bir otuz altı gün hatta bir ay kalacak arkadaşlar bu. Öyle düşünüyorum ki yoksa o kadar oraya gelmemizin imkanı yok yani böyle bir haftada falan. Bir ay falan kalacak ki buraya kadar öyle gelebilelim. Tabii eğer bu paketi alırsanız sadece Steam'de var şu an o paket. Görürsünüz zaten otuz altı gün geçerli diye diyor. Windows'ta ben göremedim. Android'de de göremedim. Ama Steam'de var. Eğer almak istiyorsanız da oradan alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Daha çabuk puanlarınız artar. Mesela şu an ben on altı ise eğer onu alsaydım minimum otuz olmuştu herhalde. Art, soyma gibi düşünün. Hani bu kamplardaki soyma var ya on beş dakikalık. Onun gibi düşünün. Akınlara üç değil de daha da fazla katılabilmenizi sağlıyor. Ve her akına katıldığınız için dört puandan hesaplarsanız daha fazla puan geliyor arkadaşlar. Ee, sonra bunun bir de ittifak boyutu var. Ben buna katıldım, yirmi oldu işte. Sonra başka biri katıldı. Başka biri akın açtı. Öyle öyle bu da ittifakı geliştiriyor. Şu an yüz elli altı puanımız var. Ee, şu an hepsinin akın açılmış durumda. Ee, ve bu da bu puanı arttırıyor. Şu an yüz elli altı puanımız var. Yarın da herkes akın açacak. Muhtemelen bir iki yüzü geçecektir. Ve bu da aynı böyle en son yirmi bir bin yüz seksen puana gelinceye kadar, e, bu ödülü alacağız en son geldiği zaman. Tabi burada önemli olan her zaman üç x hakkınız var yani o hakkınızı kullanmak. Hem yani kullanmasanız bile akın aşmasanız mesela hepsi diyorsunuz ki tamam ben kullanmadım ama hepsini akın açmışlar, sorun ne? Tamam, ittifak için sorun yok. İttifak zaten her türlü oraya gelir. Herkes kullanmış. Ama eğer sen kullanmazsan tekli etkinlikteki şu tekli ilerlemede geri kalırsın ve şu en alttaki ödülü, e, yetişemeden belki bu, e, baskın gidebilir arkadaşlar. Onun için ona dikkat edin. Hani mantığı bu. Bilmem anlatabildim mi? Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım ama eğer anlamadığınız yer varsa yorumda belirtin bu akınlarla ilgili sizlere söyleyeyim. on beş saat yirmi üç dakika sonra tekrar akın açılacak buna ve ona herkes bir daha akın katılacak ve puanlar gelecek. İttifakın puanı ayrı oluyor. E, tekli etkinlik puanı ayrı oluyor. E, tekli etkinlik gelmesi için de sizin akına katılmanız veya akın açmanız gerekli. Şuranın artması için. Diğer türlü sadece yoksa ittifak artar, ittifaktaki ödüllerden yararlanabilirsiniz. Ama tekliği alamazsınız. Biraz uzattım ama artık mazur görün. Ee, başka bir şey var mı? Sanırım bitti bu kadar. Ee, ha bir de bu yapılabilen itemler var güncellemeyle beraber gelen. Onları da şu an aklımda değil yani ama geldiler. Ee, silah şöyle falan veriyordu. Fazla bir item değildi ama bir tanesi iyiydi diye hatırlıyorum. Onlara da bakarsanız yararınız olur. Şimdiden ben söyleyeyim. Haberiniz olsun yani yapılabilen itemler de var arkadaşlar. Ee, başka unuttuğum bir yer varsa yorumlarda lütfen belirtin. Ee, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da benden esirgemeyin ve like'larınızı benden esirgemeyin. Ee, şimdilik bu kadar. Hmm, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, sizlere Covid on dokuzsuz bir gün geçirmeniz dileğiyle diyorum. Ve fazla konuşmadan susuyorum. Görüşürüz.